Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'ta kutu açılımı videosu yapıyoruz. Yanımda Özkan'la Bahadır var. Ne haber?
İyidir, senden haber?
<laughs> Evet arkadaşlar, hemen onların taktiklerini alıyoruz. İlk kimin taktiği?
İlk benim taktiğim destansı çıkarma taktiği. Onu göndermiş miydim?
Tamamdır. Onu yapmıştık da.
Göstermiştim ama göndermiş miydim?
Surge'ü deniyorduk, bilmem ne bilmem ne. Başka taktiğim var mı?
O akla senin var mı? Senin var mı karakter çıkarma taktiğin? Vallahi benim kendi Oski'nin bir taktiği varmış, o göstersin.
Tamam. Savaşçı seçiyor. Kimmiş bakalım, savaşçı seçiyor. Ben şuradan arkadaşlar profilimi değiştirmek istiyorum. Profilimde kim olsun? Arkadaşlar.
Dükkana gir diyor.
Ya bu ne ya? Uf. Dur ben profilimi şey yapacağım.
Dükkana gir, içerik üreticisine.
Tamam, dükkana girdim. Dur. Şeye gidiyorum. İçerik üreticisine gidiyorum.
İçerik üreticisi kısmına geç.
Kodu gir.
Adam ol karakter. Adam ol karakter ver yaz.
Adam. Peki hiç şey var mı? Boşluk var mı?
Boşluk var.
Adam ol. Evet, adam ol.
Karakter ver.
Kara, karakter ver. Gir diyorum.
Gir tuşuna beş defa bas.
bir, iki, üç, dört, beş. Bastım.
Sonra Rozetmen yaz içerik üreticisine.
Rozetmen mi? Hepsini sileyim mi?
Evet, hepsini sil, Rozetmen yaz.
Tamam. Rozetmen. Evet. Gir diyorum.
Sonra, sonra Amber'ı dene.
Gire basayım mı?
Evet, gire bas, Amber'ı dene.
Amber.
Özkan. Tamam.
Amber, Amber neredesin? Amber, Amber neredesin? Amber buldum. Dene. Deneme yerine girdim Amber'a.
Sol alttaki robotu öldür.
Sol alt. Şu mu?
Bekle bir izlemeye geçeyim ben. Sol alt. Evet o.
Tamam, şimdi yukarıya çıkıyorum.
Yukarı aynen. Sonra robotu.
Sonra sağdaki ateş eden... Sonra sağdaki ateş eden robotu öldüreceksin. Tabancalı.
Tabancalı al sana. Öldürdüm. Sonra
Ultin dolduysa ortaya at. Ultin dolduysa ortaya at, oyundan çık.
ortaya mı?
Tam şu ortaya.
Ortadan ortadan
Aynen. Oyundan değil mi şeyden çık. O oyundan değil, deneme mağarasından çık pardon.
dur, ortaya atıyorum. Attım. Çıktım.
Deneme mağarası.
Şimdi
Şimdi bitti. Kutularını aç bakalım. İlk savaş kutusunu aç, sonra büyük aç.
savaşı açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve hiçbir şey gelmiyor. Şimdi büyüyü açıyorum.
Normal savaş.
Bir tane daha açtım ve hiçbir şey gelmedi. Bismillahirrahmanirrahim.
Normal.
Öbür büyüyü açtım. Bir şey gel. Sprout geldi. Sprout geldi. Abi Sprout geldi.
Yalan söylüyorsun. Oha, Sprout çıktı.
Gizemli çıktı.
Yuh.
<laughs> Diğerlerini de açacağım. Dur, savaş kutusu. Hiçbir şey gelmedi. Büyük kutu. Hiçbir şey gelmedi. Mega kutu. Hiçbir şey gelmedi. Oley. Çok mutluyum. Arkadaşlar bakın. Profilime bakın. Profilime bakın şimdi. Profilime bakın.
Dur abi. Profil efsane. İsmini de yeşil yap. Gençler ben çıkarttım.
Ad rengi yeşil, yeşil, yeşil.
Yeşil yap.
Çok iyi oldu. Oo abi hemen deneyelim bunu.
Bir saniye. Abi efsane oldu yalnız. Hem ismin Sprout yeşil hem de <laughs> profil Sprout efsane oldu şu anda.
Hem de savaşçı Sprout. Oo hemen hemen. Ödül avı başla başla başla, çabuk çabuk hazır. Sprout, Sprout, Sprout.
Özkan diyor ki ben ne dedim işe yarar. Dedim mi işe yaradı.
Ee, ee, Özkan dedim işe yarar. Boing. Aha bu çok kötü bir harita. Yardım edin.
Yok yok, alırız biz bu haritayı.
Emin misin, ben ölüyorum.
Burada benim ulti iyi şey oluyor. Adamları yiyip
Benim ultim nerede? Benim ulti. Aha Frankenstein bir vurdu. Öldüm. Oley be. Öldürün şunu.
alıyorum. Ben Frank'i alayım.
İçeriye girin, kapıyı kapatıyorum.
Harika. Almadım.
Vurun.
Harika.
Saldırın Seferoğulları.
Sen oradan patlat.
Adamları. Allah içeride.
Hayır.
Ajanlar içeride. Abi adam hepimizi aldı vallahi.
Hmm.
Lan Shelly çok sıkıntı, oraya koymayacaktım. Oraya koymamalıydık.
Ölüyoruz.
Abi adamlar elli yedi olmuş, kaybediyoruz. Hayır.
Evet.
Harikasın. Abi, abi beş yüz elli kupayla maça girmemeliydim ben ya. Yanlış oldu.
Abi neden? Kim yaptı bunu ya? Kimin kupası fazla? Çabuk söylesin.
<laughs> Benim.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu da, işte bu, işte bu.
Yalnız kaybediyorum.
Terminator. Yenilgi olsun abim. Hadi şu görevi de tamamlayalım. Neyse arkadaşlar, artık video bitsin. Görüşürüz.